Başladı. Evet, makas.
Evet, sonlarını katlar.
Makasa giriyoruz. Bir makasa gir, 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 gir. Bir makasa. Bas, devam et bebeğim. Makas yapacak araba kalmadı. Ya devam et, yeşil, yeşil, yeşil. Bir makasa dedim amına koyayım, bu izin amına koyayım. Evet, 5. sette pot çekeni hala, evet, hala pot çekiyor, duyuyorsunuz sesini. Sonunda sefa ya, bu kadar güçlü motor sayesi.
Evet, şu anda tankeri sallıyoruz beyler.
Evet, tankere geçeceğiz.
Hadi bebeğim.
Hadi bebeğim bas, devam et.
Hocam.
Önümüzde, evet, makasa gireceğiz biraz sonra. Evet, çok sabırsızla bekliyoruz o makas anını. İleride arabalar. Şimdi polislerin yanından geçmeyi bekliyoruz. Makasa gireceğiz.
Evet. Evet, burada bak abi.
Yaran makas bu. Evet, önümüzde bir tane ne o? Oha, Porsche lan.
Porsche geliyor.
Oha lan Porsche amına koyayım.
Bak.
Hay siktir ya. Bak Porsche geçti amına koyayım ya. Neyse artık.